Dünyanın en eski kalelerinden birisi olan Halep Kalesi'nin önündeyiz. Burası iki bin on bir yılından itibaren Esad rejiminin kontrolündeydi. Ancak yirmi yedi Kasım sabahı muhalifler burada harekete geçtiler. İlk olarak İdlib, sonrasında Halep kontrolü alındı ve işte o Halep Kalesi şu anda ziyaretçi akınına uğruyor. Bir yandan da burada Suriye Milli Ordusu'nu görmek mümkün. Onlar da burada güvenliği sağlıyorlar. Buradan Esad güçleri kaçtılar. Muhaliflerin baskısına dayanamayıp Münbiç'e doğru ilerliyorlar ve ilerlerken de bu şekilde hasar bırakarak ilerler, ilerlediler. Özellikle rejim destekçisi olan hava kuvvetlerinin saldırısı sonucunda birçok yer Halep'te harabeye dönmüş durumda diyebilirim. Halep Kalesi'ne az sonra sizlerle beraber çıkacağız bizler de. Nereye kadar ilerleyebileceğimizi tabii ki bilmiyoruz. Onu çıkarak göreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi işte burası Halep. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Suriye'nin en büyük şehirlerinden birisi olan Halep şu anda bu halde. Rejim unsurları muhalifler karşısında bir baskı kuramayınca, sadece fırsat e, kaçmakta bir fırsat yakalayınca giderken de oldukça ağır bir yara bıraktılar. Burada gündelik hayatta bir şekilde devam ediyor. İşte görmüş olduğunuz gibi burada yine bir e, kuruma ait, resmi bir kuruma ait burada bir araç fen işlerini burada idare ediyor. Halep Kalesi'ne tekrardan şöyle bir dönmek istiyoruz. Burası Halep Kalesi ve birçok Özgür Suriye ordusundan burada askerleri de görmek mümkün. Halep Kalesi'ne doğru şöyle bir ilerleyelim Yusuf Öztürk'le beraber. Bakın Halep Kalesi'ndeyiz ve Halep Kalesi dünyanın en eski kalelerinden birisi. Eyyubi dönemine kadar dayanıyor, Osmanlı'ya kadar dayanıyor geçmişi. Şöyle bir Halep Kalesi'ne doğru bizler de ilerleyelim. Suriye bayrağını görmek burada mümkün. Yusuf Öztürk'le beraber ilerliyoruz. Burada özellikle çok fazla yerel halkın akın ettiği bir noktadayız şu anda tam olarak. Bu nokta yerel halkın akın ettiği noktalardan birisi. İşte bakın orada yine bir Suriye Milli Ordusu'ndan personeli görüyorsunuz ve orada elinde Türk bayrağıyla poz ver, özür diliyorum, Suriye bayrağıyla elinde poz veriyor. Birçok yerde Türk bayrağını görmek de mümkün bu arada. Bunun da altını çizmekte fayda görüyorum. Suriye bayrağının yanında Türk bayrağı da yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi Halep Kalesi'ndeyiz şu anda. Bakın tarihin burası gerçekten tarihi bir nokta, tarihi bir yer. Dünyanın en eski kalelerinden birisi olduğunu söyleyebilirim. Ve buraya çıktığımız zaman şöyle bir Halep'i yukarıdan görüyoruz. İşte Suriye bayrağı orada yer alıyor. Burada Suriye Milli Ordusu'ndan personel de vatandaşlarla burada fotoğraf çektiriyorlar. İşte Halep Kalesi'nin girişi. Şu anda girişe izin verilmiyor. Yasak. Yasak, şu anda yasak. Girişe izin verilmiyor ama buraya kadar gelebiliyoruz. Şöyle biraz daha ilerleyebiliriz galiba. Şöyle bir Halep'i yukarıdan göstereceğim sadece sizlere. Çünkü buraya kadar, tamam buraya kadar diyorlar.
Orada güvenliği sağlıyor onlar da. Çünkü Halep yıllar sonra özgürlüğüne kavuştu diyebilirim. Halepliler dönmeye devam ediyorlar kendi topraklarına. İşte görmüş olduğunuz gibi Halep, rejim unsurları Halep'i bu hale getirdikten sonra bu bölgeyi terör örgütü P K K ve Y P G'ye bıraktıktan sonra ayrıldılar ve rejim unsurlarına destek veren unsurlar, özellikle Rusya başta olmak üzere rejime ait savaş uçakları Halep'i bombardıman altına aldılar ve birçok bina yıkıldı, harabeye döndü, kullanılamaz hale getirdiler. An itibariyle Halep Kalesi'nde yoğunluğun olduğunu söyleyebilirim. Şu anda Halep Kalesi'nin içerisine giriş kısmına izin vermiyorlar güvenlik gerekçesiyle. Sadece bu noktaya kadar gelebilirsiniz dediler bize de. Bizler de sadece bu noktaya kadar geldik. İçeriye giriş yok ama vatandaşlar buraya gelip ön kısmında hatıra fotoğrafı çektiriyorlar tabii ki. Topraklarını çok özlediklerini söyleyenler var. Evlerini çok özlediklerini söyleyenler var. iki bin on bir yılından itibaren bu coğrafyada özellikle iç savaş başladıktan sonra bakın Suriye bayraklarıyla arabalarda çocukları da görmek mümkün. Birçok yerde altını çiziyorum, Suriye bayraklarıyla vatandaşlar burada Suriye'de yaşayan, Halep'te yaşayan muhalifler kutlamalar yapıyorlar. Hala kutlamaları görebiliyoruz yer yer ve rejim unsurlarına özellikle başta Esad'a olmak üzere büyük bir tepki de var bu coğrafyada, Suriye'de, Halep'te. Bizler haber nöbetimize devam ediyoruz. Dünyanın gözünü çevirmiş olduğu o coğrafyadayız. Suriye'deyiz. Olanı biteni bu ekranlardan izlemeyi sürdürebilirsiniz dedikten sonra sözü bir kez daha size bırakalım.